Herkese merhaba. Yeni Formula bir oyunu F bir yirmi beş ile karşınızdayım. Bu yıl ilk kez arkadaşlar PlayStation beş Pro performansıyla oynayacağız. Ayrıca her sene olduğu gibi Playseat Race Pro ve Thrustmaster T üç yüz R S simülasyon setiyle çok güzel yarışlarımız olacak. Fiyatlarına gelecek olursam PlayStation'da iki bin dokuz yüz T L fiyatla geliyor. Gerçekten çok yüksek. Xbox'ta daha ucuz. iki bin sekiz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Bir kuruş daha ucuz arkadaşlar. Sağ olsunlar, bir kuruş daha ucuz yapmışlar. P C tarafında yani Steam tarafındaysa altmış dolar. Bugünün kuruna göre iki bin üç yüz elli T L gibi fiyat ediyor. Fiyatlar gerçekten yüksek. Bakalım oyunu oynadıktan sonra oyun bu fiyata değiyor mu değmiyor mu bunu birlikte göreceğiz. Hemen videoya geçiyoruz. Geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum ekleyerek arkadaşlar desteğinizi gösterirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'la yarış başlıyor. Kısaca ana menüden bahsedeyim çünkü gerçekten karışık. Her sene olduğu gibi çorba gibi arkadaşlar. Braking Point adında bir hikaye modu vardı biliyorsunuz. üç senedir devam ediyor. Bu üçüncü sezonu Braking Point üç adında mini bir hikaye var. Bu hikayeyi yarışlar yaparak oynuyorsunuz. Kariyer moduna geldiğinizde her yarış oyunundan bildiğiniz kariyer arkadaşlar. Standart kariyer modu. Kendi yaptığınız, kendi tasarladığınız araç ve karakterle birlikte sıfırdan başlıyorsunuz. Markalarla sözleşme yaparak şampiyon olmaya çalışıyorsunuz. F bir The Movie moduna gelirsek bu sene ilk kez görüyoruz. Formula birin yeni sinema filmi var biliyorsunuz arkadaşlar. Başrolde Brad Pitt oynuyor. Bu mod F bir filminden sahneler, kesitler almış. Sahnelerle oyunları birleştirmiş arkadaşlar. Örneğin Brad Pitt tam arabaya biniyor. Zamanlama yapacak pistte. Arabaya biniyor. Daha sonra kontrol size geçiyor. Şimdi bunu gösteremiyorum çünkü filmle ilgili telif hakları var. O yüzden arkadaşlar bundan sadece bahsedebiliyorum. Ama F bir filminden sahnelerin olduğu hikaye modu diyebiliriz. Hemen şurada altta Local Multiplayer var. Burada aynı ekrandan yan yana arkadaşınızla, kardeşlerinizle, kankanızla aynı televizyondan yan yana yarışabiliyorsunuz. F bir World'a geldiğimizde aslında bu oyunun merkezi diyebiliriz. Yani bu Breaking Point'lar, kariyerler, F bir The Movie modları dışında tek kişilik oynanış, multiplayer oynanış, online oynanış, şampiyonalar, her şey burada. Girelim. Burada Formula bir garajı var. Garaja girdiğinizde araçla ilgili modifikasyon ve ayarları yapıyoruz arkadaşlar. Örneğin bir tane motor parçası almıştım. Bu bize ekstra dokuz motor puanı veriyor. Hemen bunu ekleyelim. Aracımız artık daha iyi performansla çalışacak. Yarışlardan kazandığınız puanlarla buradan yükseltme yani upgrade satın alabiliyorsunuz. Customization'a girdiğimizde Drive Profile içerisinden avatarımızı yani karakterimizi belirleyebiliriz. Ne yapalım? Şöyle yakışıklı bir adam olsun. Şöyle bir tanesi olsun işte. Erkek adam olsun. Burada ülkesini seçebiliyoruz. Hemen seçelim. Ülkemizi, bayrağımızı seçelim. Türkiye var. Bayrağımızı dalgalandıralım değil mi arkadaşlar yarışlarda? Onun hemen altında Race ve Casual Wear'da karakterimizi özelleştirebiliyoruz. Bakın kaskını seçebiliriz. Yani şöyle karbon seçtim. Hadi şöyle sade bir tasarım olsun. Eldivenler kıyafetine uygun olsun. Bu şekilde karakteri hem yarış için hem de özel hayatında özelleştirebiliyoruz. Race'in altında car seçeneği var. Burada arabamızı özelleştirebiliriz. Girelim hemen edit diyelim. Rengini seçebiliriz. Menünün en üstünde Play var. Play'e girdiğimizde seriler var. Solo, tek kişilik oynanışlar var. Multiplayer var. Kendimize bir Grand Prix oluşturup istediğimiz seriyi düzenleyebiliriz. Ya da Time Trial'da zamana karşı yarışabiliriz. Hadi şimdi yarışa girelim. Biraz da oyun performansını görelim. Soran arkadaşlarımız oluyor. F bir yirmi beşteki tüm pistler var ama İstanbul Park yok. Zaten Formula birden çıkarıldık biliyorsunuz. Belçika. Hangi aracı alalım, hangi aracı alalım? Bence Red Bull Honda takımıyla başlayalım. Tabii ki Max alacağız. Belçika Grand Prix'sinde bulutlu bir hava.
Nestled in the Ardennes Forest waits an absolutely classic challenge.
Bulutlama güzel bir hava.
And alongside me today is a man who needs no introduction, but I'll try anyway.
Evet, güvenlik aracımız Aston Martin. Bu arada çok güzel araç.
It's Davidson, I know what we've got to do before the start of today's race, but what about our driver?
Arabalarımız hazır. Lastiklerimiz ısınıyor. Tüm hazırlıklar tamam.
What do the final hours look like for them?
Well, for them, you know, you've got your pre-race rituals that you go through.
Takımlar tamam.
You see different drivers uh, that, you know, some have got their headphones.
Evet. Aracımızı görüyoruz. Hemen telsizimizi bir kontrol edelim. Telsiz kontrol.
Okay, radio check, radio check.
Tamamdır. Birçok kameramız var. Ben şöyle iç kameradan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle direksiyon tepkimini de görün diye. Hadi bakalım, yarış başladı. yirmi aracız toplam. on ikinci sıradayım. Arkadaşlar bu kamera açısının ortasında biliyorsunuz artık yeni güvenlik önlemleri için direk var. O direk hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden farklı farklı kamera açıları göstereceğim size. Haydi bakalım. Şöyle dış var, çapraz kamera var. T V pod. Dış kamera. Birçok kardeşimiz sever ama bu dış kamerayı arkadaşlar. Ben dış kamerayı arcade oyunlar haricinde çok fazla kullanamıyorum. Yani Burnout gibi, Need for Speed gibi uçmalı, kaçmalı, taklatmalı, kazalı oyunlarda dış kamera gayet keyifli oluyor ama böyle simülasyon oyunlarda çok zorluyor. O yüzden şöyle yavaş yavaş farklı farklı kameralar göstereyim size. Hem de yarışalım. Evet, on ikinci. Şimdi biraz e, atağa geçmemiz lazım. Toplam e, on üç e, araba var. on iki araba var önümüzde. on üçüncü sıradayız. E, ve önümüzde dört tur var. Eğer e, daha önceki seneler gibi olduğu gibi arkadaşlar, ama bu sene daha bariz görünüyor. Mesela lastiği dışarı çıkardığınızda lastiğiniz kum oluyor, toprak oluyor. Bakın sol lastiği. E, ve bunu hemen atamıyorsunuz. E, bir süre birkaç viraj riske giriyorsunuz. Yani yol tutuşu değişiyor. Bu pisti çok seviyorum. S P A, Belçika. E, Belçika pistini çok seviyorum çünkü uzun uzun ve çok hızlı virajlar var. O yüzden sürmesi çok zevkli burada. Burada biraz geç frenleme yapacağım. Şöyle girelim. Burada yakalarız diye birkaç tanesini geçeriz diye düşünüyorum. Hadi hadi hadi. Güzel.
We can now use D R S. D R S now available.
Evet. İlk ona girdik. Arkadaşlar onuncu sıradayız. Eskiden belki genç arkadaşımız bilmeyebilir. Bu eskiden arkadaşlar bu ortadaki direk yoktu. E, takla barı yaptılar. E, o yüzden görüşü bayağı engelliyor. Gerçekten sıkıntılı. Böyle bir sürüş yok ya.
O yüzden ben şöyle hatta çapraz kamerayı alayım. En güzel kamera açılarından bir tanesi bu. Hakimiyet anlamında. Evet. onuncu sıradayız. Şöyle ataklara geçmemiz lazım. Önümüzde Carlos var. Carlos Sainz. Bakın bunlar hızlı virajlar. Çok güzel ya.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can. Push, push.
Hadi bakalım. Hala onuncu sıradayız. Atak yapmamız lazım. dokuzuncu sıradayız. Hadi çocuğum. Hadi aslanım. Bakın arabanın arkasında durursanız slipstreaming yapıyor. Yani bir öndeki aracın rüzgarından faydalanıyorsunuz. Bu Gran Turismo'da da vardı. Formula birde de var. Slipstreaming yapmak. Evet, güzel. Güzel. Hadi bakalım şunu da geçelim. Kuyruktan şöyle geçelim. Evet, ilk beşe girdik arkadaşlar. Son iki turumuz. İlk beşteyiz. Zaten ilk üç, ilk dört falan çok zor. O araçlar çok iyi yarışıyor.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Konuşmayı bırak diyor. Odaklan diyor. Tamam. Patron fırça attı. Bu arada fren asistleri falan her şey kapalı arkadaşlar. Ben o şekilde oynuyorum. Zorluyor ama daha keyifli oluyor. Bu arada oyunun DualSense arkadaşlar, Adaptive Trigger desteği de var. Gamepad'de de çok keyifli bir şekilde oynanıyor. Yani direksiyon setiniz olması gerekmiyor. Ee, eğer biraz tabii ki bir yani Burnout gibi bir işte Dirt serisi gibi ya da Grid serisi gibi kolay sürüşe sahip değil. Daha fazla e, simülasyon ağırlıklı. O yüzden onlar kadar kolay olmasa da bir simülasyon oyuna göre Gamepad'le gayet keyifli bir şekilde oynanabiliyor. Evet, dördüncü sıradayız. Son tura girmeye az kaldı.
Nice move, good job.
Son iki turumuz. Eğer kuyruktan kopmazsak, yani bir kaza yapmazsak, yoldan falan çıkmazsak arkadaşlar, neden birinci olmayalım? Olabilir.
Güzel, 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 güzel. İlk üçteyiz.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Evet. Yarıştaki en iyi zamanlama şu anda bizde. Güzel. Şu Russell'ı geçsek. Geçeceğiz ki geçeceğiz. Geçmeyeceğiz diye bir şey yok. Hadi. Hadi çocuğum. Helal be. Evet. Norris kaldı geriye. McLaren birinci sırada. Red Bull takımı yani biz ikinci sıradayız. Yarışı tabii ki böyle bitirmek istemiyorum. Son tura girmek üzereyiz. Arayı kapatsam bu tur yeter. Arayı kapatsam, biraz yaklaşsam. Son turda da bence, hatta bu virajda bile, bu şeyde bile geçebiliriz ya. Bu turda bile geçebiliriz. Kaza bela olmazsa. Haydi çocuğum. Hadi çocuğum. Haydi. Bence uzun virajlarda, uzun dönüşlerde. Şimdi bundan iki sonraki virajda bayağı yaklaşabiliriz, hatta geçebiliriz daha iyi. Haydi çocuğum. Direksiyonda force feedback bir harika. Hadi.
Okay, you've just started the final lap of the race.
Ay.
Final lap.
Evet, birinciyiz. Aa, ulan kanadımı kırdın. Aa. Kanadımı kırdı ya. Araba sallanmaya başladı. Güzel. Bu şekilde bitirelim. Başka bir şey istemiyoruz. Hafif hafif araba dalgalanıyor. Kanadın bir katmanı bıraktık. Ön spoiler gitti. Hasar var. Haydi.
Nerede? Tamam. Arkamızdan geliyor. En ufak hatamıza bakar. Konsolog şampiyonluğa doğru gidiyor. Son virajlar. Yarım turumuz kaldı. Evet. Vallahi arkamda. Kuyruğumda geliyor. Ve arkadaşlar, zafer bizim. <laughs> İşte bu.
I got through it all others, but uh, great job.
Bravo. Bravo.
Well done, Max. That was quite a drive. Quite a drive.
Teşekkürler. Teşekkürler Max. Adamsın.
And in the end, there was no Verstappen. Max Verstappen, he takes victory.
İşte bu. Red Bull takımı mutluluk içinde. Tüm takım çıldırmış durumda. İşte mutluluk. İşte zafer.
It was, it was a joy to watch today, honestly, because the driver was clearly able to read the conditions well on track, to use the information properly from the team, and usually come up with the right solution at the right time.
Çok çalıştık bunun için çocuklar. Çok çalıştık. Çak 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 çak. Sen de iyiydin ama ben daha iyiydim. İşte bu. İşte Max. İşte Red Bull. İşte Honda. Haydi bakalım şimdi şampanya zamanı. Woohoo! Heh. Buralarda arkadaşlar ayrıca müzik de var. Müzik, arka fonda müzik falan var ama müzikleri kapattım. Yine tabii ki arkadaşlar telif hakkı yüzünden müzikler kapalı. Ve sıradaki pistimiz Silverstone. Takımımız Ferrari ve tabii ki sürücümüz Hamilton.
Okay, let's have a comms check, please. Radio check.
Radio check. Telsiz tamam. Evet, her şeyimiz hazır. Bakalım neler yapacağız. Çok hızlı zaten pist. Bu kamera açısını çok seviyorum arkadaşlar. Hem geniş açı, geniş görebiliyorsunuz. Arabanın genişliğini de görebiliyorsunuz. Lastik açılarını. Sollarken fayda ediyor. Ayrıca hız hissiyatı çok iyi bu açıda. Ayrıca şu T V pod da çok iyi. Bu da çok çok iyi. Bunda da oynaması bayağı keyifli.
Kimseye dokunmak, kaza yapmak istemiyorum. Time penaltı olmasın. Ceza yemeyelim. Evet. Dördüncü sırada devam ediyoruz. Önümüzdeki üçlüyü kaybetmememiz lazım. Pistten çıkmazsak, kaza yapmazsak neden olmasın? Birincilik neden olmasın? Haydi bakalım. Haydi. Hafif dokundurduk. Hasar yok.
Okay, D R S is now available.
Evet, ilk üçteyiz. Aha! İkinciliği aldık. Çok çok iyi. Lütfen kaybetme. Lütfen kaybetme. Bu sırayı kaybetme. Evet. Önümüzde McLaren var. Onu geçersek birinciliği alırız. Ferrari uzun zamandır alamadığı şampiyonluğu kazanabilir. Haydi evladım. Hadi çocuğum. Haydi. Ha, biraz arayı kapatabilsem. Devam et, devam et, devam et, devam et. Evet. Evet. Çekil. Çekil. Eh. Ey be. Son tur.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Evet, bu arada yarıştaki en iyi zamanlamayı yaptım bu turda. bir dakika otuz sekiz saniye. İşte birincilik. Evet, birinciliği aldık. Finish'e kadar şimdi bu birinciliği tutmamız lazım. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Zafere doğru gidiyoruz. Yeter ki kaza yapmayalım. Saniye hatası yapmayalım. Ceza almayalım. Bu şekilde gidecek. İnanıyorum birincilik bizim. Güzel. Az kaldı. Ama yarış bitene kadar her şey olabilir. En ufak bir hatada gideriz. <laughs> Podyum bizim. İşte bu, işte bu.
Checkered flag.
Winning record, it's Lewis Hamilton to the line for victory.
Ferrari takımı uzun bir aradan sonra mutluluktan havalara uçuyor. Çok mutluyuz. Takımca çok mutluyuz.
Taking victory at their home circuit as well.
Bu zaferde mekanikçiden tutun arkadaşlar, sürücüsüne kadar herkes çok iyi çalıştı ve birinciliği aldı.
What a place to do it. The fans are loving it. They're lapping it up. They have been all weekend long, and they have delivered what the fans wanted to see.
Zafer Ferrari'nin. Podyum bizim.
Lewis Hamilton with the trophy held high, celebrating a masterful victory.
İşte hem de yanıyor, yanıyor, altın, altın. Altın kupayı kaptık. Üstüne bir de şampanya patlattık mı tamamdır abi bu. Çok iyi. Harika. Oyunun gamepad performansı çok başarılı. Gamepad ile çok keyifli bir şekilde oynanabiliyor. F bir The Movie yani F bir filmin hikaye modu dışında geçtiğimiz seneden oyunun çok bir farkı yok. Evet, PlayStation beş Pro'da çok akıcı, çok güzel performans sunuyor ama temel olarak baktığımızda arkadaşlar oyun geçtiğimiz seneden pek bir farklılık göstermiyor. O yüzden iki bin dokuz yüz T L'lik fiyatı gerçekten bana çok yüksek geldi. Bu oyun için yapılması gereken en iyi şey indirimin beklenmesi. Zaten indirimleri size düzenli olarak sunuyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey beni takip etmeniz. Beni Instagram'dan Konsolog T V olarak da takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, incelemeler ve oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.